Etkili olan ve saatlik hızı yüz elli kilometreye ulaşan fırtınada tarihi kent Safranbolu'da etkilendi. İsmet Paşa mahallesinde etkili olan fırtına sonrası birbirine değen elektrik tellerinin şase yapması sonrası kıvılcımlar yangına neden oldu. Kıvılcımların tutuşturduğu ot yangının rüzgarında etkisiyle hızla büyüdü. İhbar üzerine olay yerine gelen su tankeri ve itfaiye ekiplerinin müdahalesi ise yangın üst kısımda bulunan tarihi bir konağa ulaşmadan söndürüldü. O anlarsa güvenlik kamerasına yansıdı. Kopan elektrik telleri nedeniyle bazı bölgelerde ise elektrik verilemediği öğrenildi. Eskipazar ilçesinde ise düşen yıldırımlar orman yangınlarına neden oldu. Fırtına sonrası peş peşe düşen yıldırımlar Eskipazar ilçesine bağlı Orta, Gözlü ve Babalar Köyü ile Bürnük Yaylası'na dört ayrı orman yangını çıkardı. Yangınlarsa ihbarlar sonucu bölgeye gönderilen arazözlerle kısa sürede söndürüldü.